Hayatımızdaki ilişkiler çoğu zaman farkında olmadan zihnimizin derinliklerinden yükselen yankılardır. Carl Jung'un dediği gibi karşılaştığımız kişiler aslında bizim bilinç dışımızın bir yansımasıdır. Bu yüzden bazen anlam veremediğimiz şekilde bize uzak duran, ilgisini çekmeyen ya da görmezden gelen insanlara karşı derin bir çekim hissederiz. Bu çekimin arkasında kendi iç dünyamızdaki eksik parçaların ve bastırılmış duyguların yansıması yatmaktadır. Peki, neden kimse bizi önemsemediğinde ona karşı daha çok takıntı yaparız? İşte bu soru bizi bilinç dışımızdaki gizemli dünyaya doğru bir yolculuğa çıkarır. İlişkilerdeki bu karmaşık dinamik aslında kendi içimizde var olan boşlukları dışa yansıtmamızla ilgilidir. İnsan psikolojisi, sevgi ve ilgi gördüğümüz zaman değil, çoğunlukla eksik ya da ulaşılamayan şeylere karşı daha fazla arzuyla yanar. Özellikle birinin bizden uzak durması, ilgisiz kalması, bilinç dışımızdaki tamamlanmamış yanlarımızı harekete geçirir. Bu sadece basit bir isteme değil, derin bir içsel dürtüdür. Bu dürtü, duygusal boşluklarımızı doldurma çabasıdır. Ancak çoğu zaman gerçek sevgi yerine yalnızca takıntı ve ihtiyacın maskesidir. Şimdi size küçük bir meydan okuma. Aşağıya bir yazın ve yorumlarda size en çok takıntı yaptığınız kişiyle ilgili hislerinizi paylaşın. Bu etkileşim hem sizin için bir farkındalık kapısı açacak, hem de bu videonun diğer izleyicileri için bir topluluk hissi yaratacak. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü sonunda bu karmaşık çekim gücünün üstesinden gelmek için çok önemli bir mesaj sizi bekliyor. İşte tam bu noktada bilinç dışımızın ve ilişkilerimizin perde arkasını biraz daha yakından incelemeye başlayacağız. Bu yolculukta görünmeyen bağların neden bu kadar güçlü olduğunu, kendimizi neden bazen değersiz hissettiğimizi ve karşımızdakine neden bu denli bağlandığımızı anlamaya çalışacağız. Böylece sadece ilişkilerimizi değil, kendimizi de daha derinlemesine keşfetme fırsatı bulacağız. Bir önceki bölümde uzak duran ve ilgisini göstermeyen kişilere karşı duyduğumuz çekimin bilinç dışımızın bir yansıması olduğunu keşfetmiştik. Şimdi bu çekimin arkasında yatan en önemli kavramlardan biri olan gölgeye değineceğiz. Carl Jung'un psikolojisinde gölge, bizim kabul etmek istemediğimiz, bastırdığımız ve farkında olmadığımız kişilik yönlerimizi temsil eder. Bu gölge parçaları bilinç dışımızda gizlenirken, dış dünyadaki insanlarda ve ilişkilerimizde kendini yansıtır. Özellikle gölge yanlarımızı en çok tetikleyen kişiler, genellikle bize uzak duran, ilgisiz veya soğuk davrananlardır. İdealize ettiğimiz, ulaşamadığımız insanlar aslında bizim içimizde barındırdığımız ama görmezden geldiğimiz yönlerin aynasıdır.
Bu kişiler kendi gölgemizle yüzleşmemiz için bilinç dışımız tarafından adeta birer davetiyedir. Birini sürekli düşünmek, ona takıntılı olmak, aslında kendi içinde çözülmemiş duygusal yaralarla uğraştığımızın işaretidir. Bu yüzden karşımızdakinin ilgisizliği bizi rahatsız ederken, aynı zamanda bilinç dışımızdaki eksikliklerle karşı karşıya kalmamıza sebep olur. Bu noktada önemli olan bu gölge parçalarını tanımak ve onları dış dünyadaki kişilerde aramak yerine kendimizde fark etmeye başlamaktır. Jung, gölgeyi kabul etmenin ve bütünleştirmenin insanın ruhsal olgunluğuna giden yolda önemli bir adım olduğunu söyler. Bu süreç sancılı olabilir çünkü karanlık tarafımızla yüzleşmek cesaret ister. Ancak gölgeyi görmezden gelmek ya da projekte etmek, yani onu başkalarında aramak, bizi sürekli aynı döngülerin içinde tutar. Şimdi size küçük bir soru. Sizce ilgisini çekmediğiniz bir kişide kendinizle ilgili hangi yönlerin yansımasını görebilirsiniz? Yorumlara yazarsanız bu farkındalığın başlangıcında önemli bir adım atmış olursunuz. Unutmayın, videonun sonunda sizlere bu konuyla ilgili çok özel ve hayatınızı değiştirebilecek bir mesaj vereceğim. Beğen butonuna basmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın ki bu farkındalığı başkalarıyla da birlikte yaşayalım. Bir sonraki bölümde zihnimizin ulaşamadığımıza karşı neden bu kadar güçlü bir arzu geliştirdiğini, bu arzu ve boşluk arasında nasıl bir bağ olduğunu keşfedeceğiz. Böylece çekim gücünün arkasındaki daha derin psikolojik mekanizmaları anlamaya başlayacağız. Bir önceki bölümde içimizdeki gölge yanlarımızın uzak duran insanlarda nasıl yansıdığını ve bu durumun bizi neden etkilediğini konuşmuştuk. Şimdi ise zihnimizin neden ulaşamadığımıza karşı güçlü bir arzu beslediğini ve bu durumun nasıl bir psikolojik mekanizmaya dayandığını inceleyeceğiz. Carl Jung'un zıtların gerilimi olarak adlandırdığı kavram tam da bu noktada devreye girer. İnsan ruhu birbirine zıt unsurlar arasındaki gerilimden beslenir. Arzu ve boşluk, sevgi ve yoksunluk arasında kurulan bu dinamik, içsel bir enerji yaratır. Ulaşılması güç olanı elde etmek, beynimizde ödül sistemini harekete geçirir ve böylece arzu daha da büyür. Kaybetme ihtimali olduğunda daha çok isterim düşüncesi aslında bu sinirsel mekanizmanın dışa vurumudur. Yani aslında elimizde olanı değil, elimizden gidebilecek olanı arzulama eğilimindeyiz. Bu da çoğu zaman gerçek sevgiyle karıştırılır. Çünkü kalbimizde hissettiğimiz bir ihtiyaçtan çok daha derin temel bir eksikliktir. Ancak bu eksiklik sevgi değil, zihinsel ve duygusal bir boşluk yaratan bir tür yoksunluk hissidir.
Bu noktada yanlış anlamaları önlemek için çok önemli bir ayrım yapmak gerekir. Gerçek sevgi karşılıklı saygı ve kabul üzerine kuruludur. Oysa eksiklikten kaynaklanan arzu çoğunlukla korku ve kaygı ile beslenir. İlişkide sürekli gerilim ve belirsizlik yaşayan kişi aslında kendi içinde çözülememiş bir açlığı taşıyor olabilir. Bu açlık onu bazen sağlıksız ilişkilere, bazen de kendi kendini sabote etmeye iter. Şimdi size küçük bir öneri. Bu videoyu izlerken aklınıza gelen ilk kişiye karşı bu düşünceleri sorgulayın. Gerçekten onu mu seviyorsunuz, yoksa sadece ulaşılamayan o boşluğu mu doldurmaya çalışıyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız bu soruyla yüzleşmeniz kolaylaşabilir. Ayrıca videoyu beğenip paylaşarak bu farkındalığın başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, son bölümde sizi bekleyen çok önemli bir mesaj var. Kesinlikle kaçırmayın. Bir sonraki bölümde bilinç dışımızdaki arketiplerin, özellikle anima ve animus'un bu çekim gücüne nasıl katkı sağladığını detaylıca ele alacağız. Bu sayede neden belirli insanlarda tamamlanmış hissettiğimizi daha iyi anlayacağız. Önceki bölümde zihnimizin ulaşamadığımıza karşı neden daha güçlü bir arzu beslediğini ve bu arzu ile boşluk arasındaki karmaşık ilişkiyi inceledik. Şimdi ise Carl Jung'un önemli kavramlarından biri olan anima ve animus arketiplerinin bu çekim üzerindeki etkisini keşfetmeye başlayacağız. Jung'a göre her insanın bilinç dışında karşı cinse ait bir içsel görüntü, yani arketip bulunur. Erkeklerin bilinç dışında anima, kadınların bilinç dışında ise animus vardır. Bu arketipler, bizlerin iç dünyasında karşı cinsle ilgili ideal ve tamamlayıcı imgeler oluşturur. Bu nedenle belli insanlara karşı duyduğumuz çekim, aslında bu arketiplerin dış dünyadaki yansımalarını arama isteğinden kaynaklanır. Anima ve animus bir nevi içsel tamamlanma arayışımızın simgeleridir. Bu yüzden bazen belirli birini yanımızda hissetmediğimizde veya kaybettiğimizde eksik ve tamamlanmamış hissederiz. Bu duygu sadece basit bir özlem değil, içsel arketipimizin aktif hale gelmesidir. Uzaklık ve yokluk bu arketiplerin harekete geçmesine sebep olur ve böylece ilişkilerde güçlü, bazen tarif edilemez bir bağ oluşur. Bu bağ bilinç dışımızda var olan tamamlanma ihtiyacının dışa vurumudur. Birçok insan bu yüzden neden bazı kişilere karşı yoğun bir şekilde bağlandığını ya da neden o kişi yanındayken kendini bütün hissettiğini açıklamakta zorlanır. Anima ve animus ilişkilerin bu derin psikolojik katmanını anlamamıza yardımcı olur. Onlar sayesinde dış dünyada aradığımız kişi aslında kendi içimizdeki eksikliklerin tamamlanması için bir köprüdür.
Şimdi size bir sorum olacak. Yanınızda olduğunda kendinizi tamamlanmış hissettiğiniz o kişi sizin için gerçekten kim? Bu soruyu düşünün ve yorumlarda paylaşın. Bu kendi iç dünyanızı keşfetmek için önemli bir adımdır. Ayrıca videoyu beğenip paylaşarak bu bilginin daha fazla insana ulaşmasına destek olun. Videonun sonunda tüm bu kavramların hayatımızda nasıl somut değişikliklere dönüşebileceğini anlatacağım. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Bir sonraki bölümde bu güçlü çekimin bazen nasıl bir bağımlılığa dönüştüğünü ve bizi duygusal acı döngüsüne nasıl hapsettiğini detaylıca inceleyeceğiz. Bir önceki bölümde anima ve animus arketiplerinin içimizdeki tamamlanma ihtiyacını nasıl tetiklediğini ve bu sayede belirli insanlara karşı neden güçlü bağlar hissettiğimizi ele aldık. Şimdi bu güçlü bağların bazen nasıl tehlikeli bir duygusal bağımlılığa dönüşebileceğini anlamaya başlayacağız. Çünkü ilişki içinde hissettiğimiz eksiklikler ve ulaşamadığımız kişiyle kurduğumuz bağ bizi sürekli bir acı ve arzu döngüsüne hapseder. Bu döngü sevgiyle karıştırıldığında kendimizi tekrar tekrar aynı acılara maruz bırakmamıza sebep olur. Öncelikle gerçek aşk ile duygusal bağımlılık arasındaki farkı anlamak gerekir. Sevgi, karşılıklı saygı ve özgürlük alanı verirken, bağımlılık çoğunlukla korku, kaygı ve kontrol isteğiyle beslenir. Uzak duran, ilgisini göstermeyen kişiye karşı beslenen yoğun duygu, aslında bir çeşit boşluğu doldurma çabasıdır. Bu çaba, bizi bazen kendimizi değersiz hissetmeye, yetersizlik duygusuna ve sonunda mutsuzluğa sürükler. Burada önemli olan kendimize şu soruyu dürüstçe sormaktır. Gerçekten o kişiyi seviyor muyum, yoksa yalnız kalmaktan mı korkuyorum? Bu soruya vereceğiniz cevap, duygusal bağımlılığınızın farkına varmak için bir anahtar olabilir. Eğer sürekli onay arıyorsanız, onun ilgisizliği size ağır geliyorsa, belki de bu ilişki içinde kaybolan asıl kişi kendinizsinizdir. Bağımlılığın zincirlerinden kurtulmanın yolu, kendi değerinizi ve özgürlüğünüzü fark etmekten geçer. Size küçük bir egzersiz öneriyorum. Bugün ben neden bu ilişkiye bağlıyım sorusunu kendinize sorun ve cevaplarınızı yorumlarda paylaşın. Bu farkındalık değişimin başlangıcı olacaktır. Ayrıca videoyu beğenip paylaşarak bu önemli mesajın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, son bölümde bu zincirleri kırmak için kullanabileceğiniz etkili yöntemlerden bahsedeceğim. Mutlaka sonuna kadar kalın. Bir sonraki bölümde bu bağımlılık döngüsünü nasıl kırabileceğimizi, kendimizi nasıl daha iyi tanıyabileceğimizi ve içsel güçle nasıl yeniden buluşabileceğimizi konuşacağız. Bir önceki bölümde duygusal bağımlılığın nasıl acı döngüsüne dönüşebileceğini ve bu döngüden çıkmak için önce kendi değerinizi fark etmeniz gerektiğini konuşmuştuk. Şimdi ise bu bağımlılık ve takıntıların köklerine inmek, yani bilinç dışımızdaki gölge yanlarımızla yüzleşmek ve onları bütünleştirmek için Jung'un önerdiği yöntemlere odaklanacağız. Çünkü ancak kendimizi derinlemesine tanıdığımızda ilişkilerimizdeki tekrar eden sorunları kırabilir ve gerçek özgürlüğe ulaşabiliriz. Jung, gölgeyle yüzleşmenin, rüyalarımızı analiz etmenin ve günlük düşüncelerimizi yazıya dökmenin, yani journaling yapmanın, kişisel dönüşümün temel taşları olduğunu söyler. Bu pratikler, bilinç dışımızdaki bastırılmış yönleri fark etmemizi sağlar. Mesela size önerim bugün kendinize dürüstçe şu soruyu sormanızdır. Bu kişide gördüğüm hangi özellikler aslında benim içinde eksik ya da kabul etmediğim yönler? Bu soruyu cevaplamak, projeksiyonlarınızı çözümlemeye başlamanın ilk adımıdır. Kendimizi tanıdıkça, boşluğun kaynağının başkalarında değil, kendi içimizde olduğunu anlamaya başlarız. Bu kabul çoğu kişi için zordur çünkü boşluk genellikle dışa yansıtılır ve sorumluluk başkalarına yüklenir. Oysa gerçek güç, boşluğu kendimizde görmek ve onu sevgiyle kabul etmektir. Bu farkındalık ilişkilerimizi daha sağlıklı ve özgür kılar. Size pratik bir egzersiz daha vereceğim. Şimdi aklınıza gelen uzak duran veya ilgisiz kişiyle ilgili hangi olumlu özellikleri ona projekte ettiğinizi düşünün ve bunları kendinizde bulmaya çalışın. Bu listeyi yazıya dökün ve her gün bu özelliklerinizi geliştirmek için küçük adımlar atın. Bu süreç hem kendinizi sevmenizi hem de ilişkilerinizdeki bağımlılık döngüsünü kırmanızı sağlayacak. Yorumlarda bu egzersizi yapıp yapmadığınızı paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşmanız da bu değerli bilgilerin daha çok insana ulaşması için çok önemli. Sonraki bölümde synchronicity yani eşzamanlılık kavramıyla gerçek ve anlamlı ilişkilerin nasıl hayatımıza çekileceğini birlikte keşfedeceğiz. Sakın kaçırmayın. Önceki bölümde gölge yanlarımızla yüzleşerek ve onları kabul ederek duygusal bağımlılık döngüsünden çıkmanın yollarını keşfetmiştik. Şimdi ise Carl Jung'un önemli kavramlarından biri olan synchronicity yani eş zamanlılık kavramına odaklanacağız. Eş zamanlılık, dış dünyadaki anlamlı tesadüflerin iç dünyamızdaki ruhsal durumlarla bağlantılı olduğunu anlatır. Bu kavram, hayatımızdaki ilişkilerin bilinç dışımızdaki çözülmemiş meselelerle ve olgunlaşma sürecimizle nasıl uyumlu olduğunu göstermede büyük rol oynar. Gerçekten olgunlaşmış ve entegre olmuş bir benlik haline geldiğimizde, karşımıza çıkan insanlar ve yaşadığımız deneyimler doğal olarak bizim içsel durumumuzla uyumlu olur. Yani kendimizi iyice tanıyıp gölgemizi bütünleştirdiğimizde hayatımıza anlamlı, destekleyici ve gerçek ilişkiler çekmeye başlarız.
Bu ilişkiler, eskiden deneyimlediğimiz takıntılı, acı veren bağlardan tamamen farklıdır. Artık peşinden koşmak zorunda kalmazsınız. Doğru insanlar, doğru zamanlarda karşınıza çıkar. Bu noktada pek çok kişi hayatında böyle tesadüfi ama anlamlı karşılaşmalar yaşadığını fark eder. Bu karşılaşmalar ruhumuzun bize gönderdiği mesajlar gibidir ve kişisel dönüşüm yolculuğunda önemli işaretlerdir. Örneğin, bir ilişkiyi bırakıp kendinize odaklandığınızda, beklemediğiniz anda gerçek bir bağın ortaya çıkması buna örnektir. Peşinden koşmayı bıraktığımda gerçek aşkı buldum diyenlerin hikayeleri aslında bu deneyimi anlatır. Şimdi size bir soru. Siz hayatınızda ne zaman böyle anlamlı tesadüfler yaşadınız? Bu deneyimi yorumlarda paylaşmak hem sizin için hem de diğer izleyiciler için çok değerli olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın, böylece daha fazla kişi bu içsel yolculuğa katılabilir. Ayrıca videonun sonunda sizlerle paylaşacağım çok özel bir mesaj var. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Sonraki bölümde bugüne kadar konuştuğumuz tüm kavramları bir araya getirerek bu yolculuğunuzda atmanız gereken somut adımları ve kendi hayatınızda bu bilgileri nasıl uygulayabileceğinizi anlatacağım. Şimdiye kadar birlikte ilişkilerimizin bilinç dışımızdaki yansımalar olduğunu, gölge yanlarımızla nasıl mücadele ettiğimizi, anima ve animus gibi arketiplerin çekim gücünü, duygusal bağımlılıkların nasıl oluştuğunu ve bu döngülerden kurtulmanın yollarını konuştuk. Ayrıca Jung'un synchronicity kavramı ile hayatımıza gerçek ve anlamlı ilişkilerin nasıl çekilebileceğini öğrendik. Bu yolculuk sadece bir teori değil, kendi iç dünyanızda özgürleşmenin ve gerçek sevgiye ulaşmanın pratik bir rehberidir. Şimdi size sormak istiyorum. Bu bilgileri hayatınıza nasıl uygulayacaksınız? Bu farkındalıkla ne yapmayı planlıyorsunuz? Bu sorunun cevabı değişimin başladığı yerdir. Bilmek yetmez, harekete geçmek gerekir. Kendi gölgenizle yüzleşmekten korkmayın. Çünkü ancak onunla bütünleştiğinizde gerçek özgürlüğe kavuşursunuz. Sevgi, ancak kendinizle barıştığınızda dışarıya da yansır. Duygusal bağımlılıklardan kurtulmak, kendi değerinizi ve gücünüzü fark etmekle başlar. Bugün kendinize küçük bir adım atmanızı öneriyorum. Bu videoda öğrendiklerinizi düşünün, yorumlarda paylaşın ve bu yolculuğa birlikte devam edelim. Unutmayın, videoyu beğenmek, yorum yapmak ve paylaşmak bu değerli mesajların daha fazla insana ulaşmasını sağlar. Sizlerin katkısıyla büyüyen bir topluluk oluşturuyoruz. Son olarak hayatınızda yaşadığınız ilişkilerde artık aynı kalıpları tekrar etmek istemiyorsanız bu bilgileri içselleştirin ve kendinize karşı nazik olun. Her adımda biraz daha güçleneceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz size özel çok önemli bir mesajım var. Sevgi dışarıda aradığınız değil, içinizde keşfettiğinizde gerçek anlam kazanır. Kendinizi sevin, kendinize güvenin ve gerçek bağlantılar hayatınıza doğal olarak gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.